Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımız Megane 4. Bu en son çıkan kasalardan. Araç da zaten sıfırda 1000 kilometre civarlarında. Aracımıza ambiyans aydınlatması yaptık. Bir de cam filmi yaptık. Cam filmlerimiz biz ömür boyu garanti veriyoruz müşterilerimize. Öyle bir yıl 2 yıl falan değil. Solma, UV ışınlarına karşı falan çok dirençli ve görselliği açısından güzeldir. Dışarıdan içerisi net gözükmez, içeriden dışarısı net gözükür. Bu aracımızda dediğim gibi ambiyans aydınlatması yaptık. Aracımız bizim Soyak'tan çok sevdiğimiz bir abimiz, Bayram abimiz. Onun aracı. Kendisi de İstoç'ta hırdavat işleriyle uğraşıyor. RBS firmasının sahibidir kendisi. Büyük hırdavatlar, yani araç içerisi, takım, iş yeri, bütün tezgah falan onlarla ilgileniyor. Eğer öyle bir şeyiniz olursa RBS'den Bayram abimizle irtibata geçebilirsiniz. Ambiyans aydınlatmalarımız açtık. Dur buradan kapalıydı galiba. Heh, Eko moda geçiyor bunlar da. Biliyorsunuz. Heh. Eko moda geçiyor. Renault grubunda biliyorsunuz, Fransız gruplarında bir Eco mod dediğimiz bir olay vardır. Ona geçiyor. Ona geçtiğinden dolayı mecburen çalıştırmak zorunda kaldık arabayı. Kimse yanlış anlamasın. Bu arabamızda 4 kapı, kapı ceplikleri, ayak aydınlatması, orta konsol, ön göğüs olarak yaptık. Megane'ın yapılabilecek en uygun ve en güzel sistemi budur zaten. Bazen müşterilerimiz ön göğsü istemiyor. Hoşuna gidiyor, gitmiyor. Bu abimizin arabasına yaptık. Hepsi olsun dedik. Eksik bir şey kalmasın. Böyle güzel pembemiz var mesela. Ramazan ayı olursa yeşil yaparsın. Gezersin <laughs> Ramazan abi, Bayram abi. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, Car Sound Ambiyans olarak biliyorsunuz bu Megane'ların boş modelleri dediğimiz alt modellerinde bunlardan yok ambiyans aydınlatması. Onlar da biz hayata geçiriyoruz. Güzel de oluyor, hoş oluyor arabaların içerisinde, Megane'ın içerisinde. Ben beğeniyorum onun duruş yerlerini falan. Hiçbir şekilde. Bunlar da biliyorsunuz, bunlar da kendi işlem uygulama yerleri var. Onlara uygulama yapıyoruz ama istenilirse il dışında falan kendi kitlerimizde kullanılabilir. Car Sound Ambiyans olarak yeni yeni araçlarla sizlerle birlikte olacağız. Hepinize hayırlı akşamlar. Ben Kubilay Kestek. Kamera arkasındaki kardeşim Nuri Çakmak. Beğenmeyi unutmayın. Sağ alt köşeden Car Sound Ambiyans bildirimleri de açarsanız oradan size yaptığımız araçların hepsi gelir. Hepinize hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.